Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Dostlarım selamlar, yeni bir C S G O nokta net videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arka plan neredeyse bitti demiştim sizlere. Bundan sonra Twitch yayınlarında da C S G O'ya tekrardan başlıyorum. iki yıldır C S G O oynamıyorum ve artık video çekmeye de başlıyorum.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Şimdi yine C S G O nokta net'te kaldığımız yerden katlamaya devam edeceğiz. Ama öncesinde böyle bir duyuru yapmak istedim sizlere. Bir de bundan sonra kodları videonun içinde herhangi bir yere koyacağım. Videoyu izleyen ilk arkadaşlar o kodları kazanabilecekler, haberiniz olsun. İlk kodumu da şöyle vereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç buçuk dolar bakiyeniz olacak, haberiniz olsun. Siteye de bakiye yüklemek istiyorsanız dört F V B kodumu kullanırsanız çok mutlu olurum. Görmüş olduğunuz gibi yüzde kırk bonus veriyor sizlere. Siteye yüz dolar yatıracağım diyorsanız yüz kırk dolar bakiyeniz oluyor. Lütfen bakiye yatırmak istiyorsanız eğer dört F V B kodumu kullanın. Ee, buradaki e, kodu da kullanarak bedavadan üç dolarlık kasa açabilirsiniz. Dediğim gibi bundan sonra kodları vereceğim böyle video arasında. İzleyen, gerçekten izleyen kardeşlerimiz kazanabilsin diye. Neyse devam edelim. Sitemizin kasaları değişmiş. Nusret kasası koymuşlar, bir de kebap kasası koymuşlar ki şu kebap kasasının en ucuz olması beni bir tık sevindirir. Çünkü Türk kardeşlerimiz de açabilir. Şöyle bir beş tane açarak da videomuza girişimizi yapalım. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? beş dolar verdik ve bize çıkan belki şu Cez yok. P iki yüz elli kurtardı bence. Oha lan, kurtarmamış. Onlu bir Open Fest yapalım hızlıca. on dolar verdik. Güzel bir şey geldi mi? üç dolar. Çok kötü. Son bir tane onlu açacağım. Bundan da kar edemezsek zaten açmayın derim size. Açmayın abi. Onlu açmamıza rağmen hala yarısını çıkartabiliyorsak o kasa fıs kasadır. Ketçap Burgers falan geçiyorum. Şu Nusret kasasını merak ettim. İçeriğine baktığım zaman yani bıçları beğenmedim. Yalan yok. Ama A K kırk yedidir. Şu A W P'dir soldaki. Gayet güzel. Hatta U S B'nin en güzel skinini de koymuşlar. Şöyle bir şansımızı dörtlü olarak deneyelim. Ee, umarım çıkartabiliriz bunlardan herhangi bir tanesini. Çünkü ah be lan, biraz daha dönseydi eğer var ya, on numara eldiveni alıyorduk ama kaçırdık. Bir tane daha dörtlü hızlı açacağım bu sefer. Bundan da mı katlayamadık? Bundan da katlayamadık. Evet, görüyorsunuz. Bir tane de onlu açacağız. seksen sekiz dolar verip yavaş bir şekilde açıyorum ki çıkan itemleri görebileyim. Şöyle baktık baktık baktık. U S B de geçti. Deagle da geçti. Buradan öpsen kurtaramayız abi. Bayağı kötü gidiyoruz şu anda. Neyse. Barbecue and Grill kasası. Evet, sitenin şu andaki en pahalı kasası. Beğendim. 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 Fena değil. on numara. Şimdi bakıyoruz. Şansları gerçekten inanılmaz düşük. Yani çıkabilitesinin olduğunu bile düşünmüyorum ama dört tanesine doksan bir dolar verdik. Bakalım. Ee, biz de şuradan en azından kurtaralım ya. En azından birazını kurtarsaydık güzel olurdu ama para etmiyor diye hatırlıyorum. Etmiyormuş da. Yani üçte biri geldi bize verdiğimiz bakiyenin. Bu yüzden bir tık üzüldüm. Bir tane de açıyoruz.
Vulkan belki kurtarmıştır. Kurtaramadı ya. Vulkan bile kurtaramadı arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Bu arada dediğim gibi dört F B kodumu kullanmayı unutmayın lütfen. Bakiye yatırmak istiyorsanız istediğiniz şekilde bakiye yatırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Upgrade yapacağım. Aa, önceki videodan kalan itemler. Neyse baba dene anasını satayım. üç yüz elli dolar, pardon buraya isim yazıyorduk normalde. Şöyle üç yüz elli doları yazdık. Aha da Marble Fade'i gördüm. Direkt yapıştırdım. yüzde otuz sekiz şans. Gelmedi. Dur dur. Bu kadar. yüzde otuz yedi şanslı aldık. Şimdi bunu kaybedeceğiz demek. Büyük ihtimalle bunu şu anda kaybedeceğiz. O yüzden olabilecek en yüksek şansı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle en altlara iniyoruz. Aha da bir Marvel, bir Marble Fade daha mı geliyor? yüzde elli şans. Hadi lan bu da gelsin. Bir videoda iki tane Marble Fade katlamış olalım. Durma. Dur dur şu an dur. Şu an dur dur. Bu kadar. Bir videoda iki Marble Fade bıçak katladık abi. on numara. Çok güzel. Topladığın zaman bayağı ediyor. Envanterde kalsın. Şu bonus bakiyemizi de bir harcayalım istedim. Bonus kasalarına geldik. Nedense azalmış. Evet, birçoğu gitmiş bu kasaların. En pahalı da bu olduğu için bunu açacağım hızlı bir şekilde tabii ki de. Şöyle ne kadar verdiğimizi hatırlamıyorum ama Deagle altmış yedi dolar çok iyi. Verdiğimizin yarısını alsak bonus kasalardan iyidir. Şimdi birinci de güzel. İkinciyi açtık. Bunu da battık büyük ihtimalle. Aynen. Görüyorsunuz bayağı bir fark var aralarında. Bir tane daha. Bundan da battık. Evet. Çok iyi. Son bir beşli açıyoruz. Hadi. Bundan da battık. Alt be. Kill confirm geliyordu ama gelmedi. Şimdi bakiyemizi birazcık toparladı bu. Artık bir tık daha risk alabiliriz arkadaşlar. Hyper Knife'ı biliyorsunuz. Çöp bir kasa. Yani her, her zaman battığım için çöp kasa diyorum. Yani bakıyorum ama üç şans, iki şans, iki şans, iki şans, iki, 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 iki derken çok az şans ya. Valla on bir, on bir, on bir. Bir saniye. Şöyle yirmi, otuz, kırk, elli. Şu ikisini altmış dedi, çok kötü abi. yüzde otuz şansla ancak yetmiş doları geçebiliyoruz ama neyse bir tane açacağım ya. O kadar hesap kitap yaptık. Bir tane açayım dedim en azından. Ve görmüş olduğunuz gibi Hüsran baba. Mezara girince mi yani? Ne zaman gelecek o bıçak bana, ne zaman? on dokuz dolar çıktı mesela. Baya kötü. Abi siktir git ya. bir dolarını yüzde bir şansla yetmiş yedi dolar. Aslan bunu koy kardeşim. bir dolarlık bakiye ile bakın kaç kere denemiş lan bu. Bir kez daha denemiş. yüzde bir şansla gelmemiş. Bir tane daha denemiş gelmiş. Ben bu adamı tebrik ederim abi. Harbiden helal olsun. yüzde bir şansla adam bıçak katladı ya. Uzun zamandır görmediğimiz bir şeydi. Hatta bir sonraki videoda ben de deneyeceğim arkadaşlar. yüzde bir şansla bıçak katlamaya çalışacağım. Belki elli kere deneyeceğiz. Belki tekte çıkartacağız. Bayağı bir riskli olacak. Hemen şöyle bir barbekü kasasından bir, bir tane kar etmek istiyorum ya. Birazcık daha açalım. Artık zaten çok da bir şey kalmamış olacak bakiyemizi. Çünkü bu yiyor arkadaşlar. Yok ediyor ya. Vallahi yok ediyor. Çok pahalı bir kasa. Sürekli zarar ettiriyor bize de. Daha fazla açmayacağım. Son bir risk alacağım. Buradan aslan kardeşime selam olsun. Lavuk sürekli bu kasadan aç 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 bat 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 diyor Batırıyordu beni. Şimdi son ikiliden. Lan! Abi inanamıyorum ya. Gider ayak bir de buradan katladık. Güzel. iki yüz on dokuz verip iki yüz yetmiş aldık. Kalsın kalsın. Şu elli dolara da bir upgrade yapalım. Bayağı riskli bir upgrade yapacağım. Buraya bir beş yüz dolar yazalım abi. Hatta beş yüz dolar değil, sekiz yüz dolar yazalım. Karambit Doppler'ı seçelim. Daha sonra bakiyemizi de fullleyelim. yüzde dört şansla deneyelim. Adama yüzde bir şansla gelmiş. Niye bize de gelmesin ki? Bize gelir mi oğlum, manyak mısınız siz? Tabii ki gelmez. dört F B kodumu kullanmayı unutmayın.
Tutmam tüm dünya alev alsa da.
Bir sonraki C S G O nokta net videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem çöllerde kavrulsa da. Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü.